Merhabalar. Ben size vazgeçilmezlerimden ve adeta bütünleştiğim Sebi Pharma ürünlerinden, kullandığım ürünlerden bahsetmek istiyorum. Şu anda bazı olmayanlar var, yeni bittiler. Ben şimdi size anlatacağım. İlk önce tanıştığım Sebi Pharma ürünlerimizden Sebi İksir. Bunu vücudum için almıştım. Etkilerinden söz edeyim size. Bir kere Sebi İksir'in en önemli özelliği diyebileceğim, çok çabuk sonuç alıyorsunuz. Ben de her insan gibi zamanında çok maymun iştahlılık yapıyordum. 3-5 günde bir şey herhangi bir işe yaramadığı gözlemlemediğim zaman hemen başka bir ürüne, hemen başka bir ürüne atlıyordum. En kısa sürede çözüm alacaksınız. Şimdi ben ikinci şişedeyim. Birinci şişem bitmeden inanılmaz derecede toparladım. Etrafımdaki insanlar hemen direkt bana, Hande sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsan çok güzel yapıyorsun. Zayıflamışsın dediler. Hele ki diyet yapıyorsanız, malumunuz ben mesela çok çabuk kilo alıp veren bir bünyem var. Kilo verdiğim zaman ister istemez vücutta sarkmalar oluyor. Çok anormal derecede yardımcınız olacak Sebi İksir sizi. Nerelere kullandığımı söyleyeyim. Bu koltuk altı sarkmalar, buram, meme bölgesi, ben gıdıma da kullanıyorum. İnanılmaz fark etti. Yani tabii eski halimin resmini çekmemiştim. Göbek bölgeme zaten en çok muzdarip olduğum problemli bölgem oydu. Ve kalça, popo ve bacak araları da kullanıyorum. Müthiş derecede dediğim gibi ilk şişede büyük çözüm aldım. Sebi Pharma'nın en güzel tarafı çok çabuk sonuç alıyorsunuz her ürününden. Şimdi size anti-aging kremden söz edeceğim. Keşke daha önce tanışmış olsaydım diyorum bu ürünle. Keşke daha önce tanışmış olsaydım. Benim gibi üşengeç olanlara muazzam bir ürün. Benim alnımda resmen bariz bir çizgi vardı. Sanki ertesi gün ben kullandığım zaman dedim ki ya aynaya bakınca yanlış mı görüyorum acaba? Gerçekten hiç abartmıyorum. Göz altımda böyle yorgun torbalar vardı. İnanın ki ertesi günü o canlılığı, o ferahlığı, o toparlanmayı hissettim cildimde. Şimdi mesela Leke kremimden de bahsedeceğim. Bu şimdi konudan konuya geçiyoruz da nasıl anlatayım şaşırıyorum bazen. Gerçekten mucizevi. Sabah akşam ben ki ihmalkar olan insan sabah akşam mutlaka düzenli kullanıyorum. Ne olursunuz bırakmayın. İpin ucunu bırakmayın ve en çok sevineceğiniz de çok çabuk sonuç alıyorsunuz. 4-5 günde ben gerçekten o diriliği hissettim. Sabah akşam sürüyorum. Sabah anti-aging'imi sürdükten sonra gözümü açar açmaz gerçekten yüzümü yıkadıktan sonra aynı zamanda Sebi iksir suyunu kullanırsanız o da muazzam. Ben de bitti şimdi gösteremiyorum. Bunu kullandıktan sonra hemen leke kremine geçiyoruz. Leke kremi bile demek yanlış olur. Çünkü gerçekten burada yazan hücre yenileyici bileşen dediği çok doğru. Yine o canlılığı, o pürüzsüzlüğü, o toparlanmayı, o lekelerin açıldığını muazzam şekilde görüyorsunuz. Yine gördüğünüz gibi bitmeden sonuç alabiliyorsunuz. Bunu da sürdükten sonra gönül rahatlığıyla zaten güneşe çıkabiliyorum. Yürüyüşe çıkabiliyorum. Lekelerim, ben çok solaryuma giren bir insandım. Ve çok da güneş yanmayan, çatır çatır yanmayı seven bir insandım. Gerçekten lekelerim çok kısa sürede, yine söyleyeyim, bir hafta içerisinde o açıldığını görüyorsunuz. Yani gerçekten görüyorsunuz. O yüzden çok teşekkür ediyorum. Tek pişmanlığım daha önce tanışmamış olmam. Ama hiçbir şey için geç değildir. Ben her zaman bunu söylerim. Ve hiç bırakmayacağım kesinlikle. Gerçekten Allah yollarını açık etsin. Sebi Farma'ya çok teşekkür ediyorum ve şiddetle tavsiye ediyorum. Hoşça kalın.